Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi altı Kasım Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da bizleri on koşulu bir program beklemekte. Tabi bu arada Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Antalya'da da sekiz adet koşulu bir program söz konusu bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki bizlere katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu destekler tamamen sizin isteğinize bağlıdır. Hiçbir zorunluluğu yoktur. Biz hiç kimseden hiçbir şey saklamıyoruz. Yani üyelere ayrı bir işte tahmin, normal takip edenlere ayrı bir tahmin tarzı bir durum söz konusu değil. Herkese eşit bir şekilde bu videoda ne söylüyorsak odur arkadaşlar, bilginize. Bu üyelikler sadece destek vermek isteyenler varsa onlar için var olduğunu belirtelim. Saat bir buçukta Adana'da ilk yarış meydan dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kum piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor. İlk e, altılı burada başlıyor haliyle. E, arkadaşlar Anaç Kız ve Zümracık Ekürü koşacaklar bu yarışta. Favori göstereceğimiz isim sizlere bu koşuda daha evvel kendisini kumda göstermiş safkan yirmi bir gün evvel üçüncü olan Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte Ak Kraliçe iki numaradır arkadaşlar. Hemen ardından e, bu mesafede en hızlı derece görmüş olan isim beş numara Bengüzade'ye şanslanacağız. E, tabii ki o da son dönemde daha çok çimde gördük ettik ama kumda da yine etkili koşmasını bekliyorum. E, iki ve beş numaralı safkanların ardından ilk kumunda Ahmet Çelik'le birlikte Pelin Arya on numaralı safkana şanslanacağım. E, burada bu üç atın yeterli olmasını bekliyorum. Geniş kupon için daha sağlam almak isteyenler varsa oyunu tuttuğunuz herhangi bir atı yazabilirsiniz. Burada özellikle bir tercihimiz olmadığı için sizleri de yanlış yönlendirmek istemem arkadaşlar. Onu belirteyim. İkinci koşu saat ikide yedi safkan start alıyor. Şart iki dört yaşlı Araplar iki bin metre kum pist yarışı olacak. Burada arkadaşlar yedi at var dediğimiz gibi. Favorimiz on üç gün evvel koşup kazanan Müslüm Çelik idaresindeki Doğutay'ı üç numaradır. Yani Doğutay'ı burada biraz rakipsiz gibi duruyor. Seher Yeli e, formsuz durumda bir safkan. otuz yedi günlük bir arayla geliyor. Belki toparlamış olabilir ama hani koştuğu yarışlardaki e, tabela durumlarını vesaire düşününce burada bir anda hani Doğutay'ı tek başına kaldı gibi gözüküyor. En yakın rakibi Seher Yeli ama Doğutay'ı kazanmaya çok yakın olacaktır. E, idman gösterelim bir. Hani öyle bir görmüş olun. Doğutay'ı bir e, on Kasım tarihindeki idmanı var. Yakın e, idmanı bulunmuyor gördüğümüz kadarıyla. Zaten çok da bir gerekliliği de yok yani. E, bunun dışında Seher Yeli'nin elli altısı var. E, yakın tarih olarak hani bakmamız lazım tabii ki idmanlara. E, onun dışında başka da bir idmanda da detay yok. O yüzden üç numara Doğutay'ını burada bankotek olarak görüyorum arkadaşlar. üç arkası bir e, sıralı ikilisini oynayabilirsiniz.
Üçüncü koşu saat iki buçukta şart dört dişi üç yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı. altı at start almakta. Burada arkadaşlar favorimiz bir numara Blue Inferno. E, Salih Çelik idaresindeki safkan yirmi bir gün evvel beşinci oldu. Bir önceki yarışını ikincilikle tamamladı. E, daha evvel yine e, tabela durumunda çimde bir üçüncülüğü var. E, bir tane tabela dışı kaldı, sekizincilik olsa da daha evvel yine bir dört bir üçüncülük şeklinde gelmiş durumda olan bir safkan. Bir numara Blue Inferno'ya ilave olarak iki numara e, Sadorini'yi tavsiye edeceğiz sizlere. Bu safkan son yarışlarda biraz bocalamış gözükse de daha belki performansı iyi düzeyde olan bir isim. Burada güven veriyor. Genel manada da kalitesine güvendiğimiz için tercihlerimizi aldık. E, Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte üç numara Ünlü'nün Gülü. E, son yarış altıncı kalsa dahi e, burada şans bulmasını bekliyorum bu safkanın da. Değerlendirmeye alıyorum. Garanti bir oyun yapayım diyenler İsmail Yıldırım'la birlikte e, Alat'a dört numarayı yazıp dört atlı bir oyunla garanti yapabilirsiniz burayı. E, sıralama aynen de böyledir. bir, iki, üç, dört şeklinde olmuştur. Yani isteyen burada üç at yazar, isteyen iki at, isteyen dört at. Tamamen size kalmış ama tabii bir tek geçme durumumuz söz konusu değil bilginize. Dördüncü koşuya geldim. Saat üçte beş tane atın start alacağı bir yarış. Şart dört düzeyinde bir koşu. üç yaşlı İngilizleri bin dört yüzde kumda izleyeceğiz. E, bu koşuda arkadaşlar e, favori göstereceğimiz safkan. Tabii e, son yarış performansları çok belirleyici oluyor. E, MyStar bir numara Salih Çelik'le birlikte favorimizdir. Tek rakibi One Man Army Ahmet Çelik idaresindeki safkan. E, burada özellikle bir tek geçmeye ihtiyacımız yok. E, zaten bir tane banko tek vermiş durumdayız. O yüzden burada hani istiyorsanız, çok istiyorsanız bir numara MyStar'ı alternatif tek olarak yazabilirsiniz ama bence iki numara One Man Army'yi de ilave etmekte fayda var. Son yarışının etkisiz olmasına rağmen hani e, burada bu atı da ilave etmek gerektiğini düşünüyorum. Evet, e, belki bütçeleri fazla yormayalım diyeceğiz ama yine de üç numara Tek Nergiz'de Nizamettin Demir'le bir e, cazip isim olarak burada eklenebilir geniş kupon açısından e, değerlendirmek gerekirse. Çünkü gerçekten çok alanımız var yani hani at yazabilecek durum söz konusu. Burada da hani tamam bir numara daha avantajlı dediğim gibi ama yine de iki numaranın gelme ihtimali var. üç numara az da olsa ihtimali var. Zaten bir tane banko tek vermişiz. Hani çok da fazla da yani tek olmasının da bir manası olmuyor haliyle. Bir numara alternatif tek olur ama iki ve üç ilavesi söz konusu. Beşinci koşu saat üç buçukta maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Siyah Fırtına ve Banu Çiçeği Mekürü olarak koşmakta. on iki at start oluyor arkadaşlar burada. Tabii ekürler e, burada onlara da değineceğim ama bir sırayla gitmemiz lazım. bir numara Mehmet Nuri Sunkar'la İnciyim. Favori göstereceğiz bu atı altı yarıştır tabela yapmasıyla birlikte. Kumda da bir dört bir beşinciliği var. Sonra ekürlere şans vereceğim. iki numara Siyah Fırtına Mehmet Akyavuz biniyor. Ya koştuğu tek kumunda burada son altı yarıştaki tek kumunda e, kötü gözüktüğünü e, görüyoruz. dokuzuncu olması itibariyle ama tabii ki yani bu her zaman böyle olacak diye bir e, kaide yok. Şöyle bir gösterelim size arkadaşlar idman bilgilerinde. Siyah e, Fırtına'nın yirmi iki Kasım tarihinde bir kırk iki yirmi sekizi var. Yani bence e, şu anda bu düzeyde bu atın etkili olması lazım diye düşünüyorum. O yüzden tercihlerimi aldım.
E, geriye kalan safkanlardan da yine e, kumda kendisini e, gösteremediğini düşündüğüm dokuz var tam vakti Müslüm Çelik'le ve e, kuma ilk kez çıkacak olan Ahmet Çelik idaresindeki turbo temsilcisi, Odinan temsilcisi Demeterim beş numara. İlave olarak düşündüm buraya. Yani bir iki küçük kupon için iki at olur. E, dokuz ve e, beş ilaveleriyle geniş kupon burada denemesi yapacağız gibi gözükmekte arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. E, bu arada bir önceki koşu ikinci altılığında başlangıç ayağıydı bilginize. altıncı koşu on beş handikap, saat dörtte koşulacak. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum pistte çıkıyorlar. Burada izleyeceğimiz şöyle gösterelim size. on iki adet safkan bulunmakta. Asıl Oğul ve Kıvırcık Oktay ekürü koşacaklar. Bizim de favorimiz burada ekürler. Kıvırcık Oktay dört numara oldu. Tabela durumu ortada görüyorsunuz. Bu sebepten ötürü atın genel durumunu iyi bulduğumuz için tercihlerimizde favori gördük. Velat Demir biniyor. Ekürüsü Asıl Oğul'da da Nizamettin Demir olacak. Hemen ardından arkadaşlar Hışman Çizik'le birlikte Ayaztay üç numara diyeceğim. Sonrasında oyuna burada hemen ilave olarak iki numara Özgür Ruh İsmail Yıldırım'la birlikte önereceğim. Peşi sıra Ahmet Çelik'le Green Mile altı numarayı değerlendirmeye alıyorum. Ondan sonra da arkadaşlar burada Kurtel Ekürisi'nin gizli ekürü konumundaki iki safkanı, birisi Müslüm Çelik'le elli iki kiloda Öncü Özgür dokuz numara, bir diğeri ise Akmeriç beş numara Mehmet Akyavuz'la birlikte tercihleri alacağım. Bu ayakta biraz fazla at yazıyoruz gibi gözüküyor ama aslında o kadar da fazla değil. E, gerekçemiz de şudur. Alternatif tek vardı biliyorsunuz. Bankonun haricinde ilk altılı için tabii konuşuyorum şu an. E, alternatif tek vardı. E, haliyle iki tek yapabilirsiniz ya da o yarışta iki atla üç atla geçebilirsiniz. Yani birçok e, yerden aslına bakarsanız ihtimal olarak buraya at yazma şansımız artıyor. Kaldı ki bir diğer ilimizde e, biliyorsunuz ki e, sekiz yarış var. Hani bir altılı var. O yüzden de e, burada daha fazla oynanması muhtemel. Biz de o yüzden buraya daha fazla ağırlık veriyoruz. O yüzden böyle bir e, planlamamız söz konusu. Gelelim yedinci koşuya, saat dört buçukta on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. yedi at start alıyor. Victory Champ ve Yavuz Erim Ekür olacaklar. Yani burada tabii şimdi e, grubu şöyle bir değerlendirmek gerekirse birbirine yakın isimler var. E, yani aslında hepsi bile yakın diyebiliriz. Yani hepsi birbirine yakın diyebiliriz. Ama bazıları birazcık daha tabii sıyrılıyor. Özellikle e, bir numara ve dört numara arasındaki, yani bir iki üç dört şeklindeki dört safkan burada daha ön planda diyebiliriz. Katriano'nun bir on dört yetmiş ikisi var ama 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 e, onun da tabii son yarış dördüncülüğü söz konusu. İşler biraz karışıyor haliyle. Benim favorim on beş gün evvel kazanan safkan You Are Just Fine iki numaradır. Ferit Yardımcı idaresindeki safkan burada favorim oldu.
Ve ben bu safkanı burada acaba tek atsak mı diye de bir düşündüm. Ama zorlamaya gerek yok. Yani Çağan'ım bir numara yazılması gerektiğini düşündüğüm bir safkan Fesih Çetinbaş'ta. Ve üç numara e, Trainer Father'ı da burada ilave edip e, sağlam bir oyun yapılması gerektiğini düşünüyorum. üç atlı bir oyun olur. You Are Just Fine'da bir alternatif tek isteyen varsa belki olabilir ama çok da zorlamaya da gerek yok. Burada bu üç at şeklinde bir oyun yeterli. Geniş kupon e, burada yani kalanlardan istediğiniz yazın. Yani dört beş altı kalıyor geriye. E, dört beş altıdan tuttuğunuz varsa yazabilirsiniz. sekizinci koşu satış iki, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı saat beşte koşulacak bir koşu. sekiz safkan iştirak ediyor mücadeleye. Yani burada yarış e, iki tane atın arasında geçecek gibi. E, birisi Unbalanced. E, Mavi Umutlar biraz zorlayabilir ama hani Mavi Umutları almadım, onu söyleyeyim e, burada değerlendirmede. Stronger Together da vardı, o da değil ama tek ozanım arkadaşlar. Burada ihtimal dahilinde gözüken safkan. Ben de bu iki attan birisini seçip tek geçme yoluna gitme kararı aldım. Ve tek ozanım yedi numarayı burada e, Mücahit Bayır'la birlikte banko tek olarak değerlendirdim arkadaşlar. Yani tek ozanımın bir tek rakibi var, o da Unbalanced. Benim kanaatim o yönde. E, ben burada tek ozanımın kazanmasını bekliyorum şahsen. O yüzden böyle bir karar verdim. Tabii bir önceki koşuda mesela işte atabilir dedik, tek atmadık. Çünkü diğer atların da şansları var. Hani bunları da göz önünde bulunduralım. Burada şans konusunda bir tek Unbalanced'ın şansı olduğunu düşünüyorum tek ozanımın haricinde. O sebeple hani iki ata inmişken birisini seçip tek atmak makuldü, mantıklıydı. Ben de öyle bir yöntem izledim ve yedi numarayı tek bıraktım. Geldim dokuzuncu koşuya saat beş buçukta on beş handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. on bir at var arkadaşlar. Burada favori tabii ki Abdullah Çankaya ile birlikte Balbek bir numara. Yani bu performansı ile birlikte favori olması gerekiyor. Son yarış altıncı kalmasına rağmen. Fesih Çetin başta iki numara Ateş Ayaz e, kuma çıkacak. Burada ben etkili olmasını bekliyorum. Son dönemde çimde izlediğimiz bir at olsa dahi. üç numara Gece Işığı Hışman Çizik'le birlikte önereceğim. E, ardından size burada Mehmet Nuri Sunkar'la Hattat yedi numarayı tavsiye edeceğim. E, yani geriye kalan atlardan da e, burada yazılabilecek isim var mı? Bana sorarsanız Mehmet Akyavuz'la Ruşen Ali sekiz numara var. Başka da bir isim burada tercihime almadım. Yani bir, iki, üç e, sonrasında da e, yedi ve e, sekiz şeklinde e, bir oyun bu yarış için bence uygun kaldı ki biz zaten mesela yazdığımız sekiz numaranın hani Mehmet Akyavuz biniyor olmasına rağmen cazip olmasını, sürpriz olmasını bekliyoruz. Hani bu açıdan da aslında sürpriz de yazdık yani, öyle de söyleyeyim. onuncu ve sonuncu koşu Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunmakta. bir numara Ay Sarısı Salih Çelik idaresindeki safkan favorimizdir. kırk beş günlük arayla birlikte sağlam da gelecektir diye düşünüyorum. Müslüm Çelik'le iki numara Araslı Torunu burada yine iddialı olmasını beklediğim bir isim. O da tabii dört yarışta tabela yapıyor. Yazılmayı hak eden bir safkan, net bir şekilde değerlendirmede öncelikli bir sıraya koyduk bu ismi de.
Ee, başka bir isim gerekir mi? Yani burası sanki bu iki attan birisi kazanacak gibi gözüküyor ama hani bir deneme yapmak için yedi numara Işık Peri yazılabilecek türde bir isimdir. yedi numara Işık Peri'yi tercih edebiliriz arkadaşlar. Burada üçüncü bir at olmuş oluyor Işık Peri. Dördüncü bir ata gerek var mı? Bana sorarsanız özellikle bir at tercihi yapılması gerekiyor ama bir idmanları da göstereyim. Hani burada istediğiniz bir at olursa bakın şöyle arkadaşlar, istiyorsanız ekranı durdurun edin. Hani istediğiniz bir at varsa burada yazarsınız. Mesela örnek olarak söylüyorum, Can Aleyna'nın kırk bir yirmi yedi buçuğu var. Hani buna istinaden belki tercih edilebilir. Böyle cazip sürpriz isim olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video yayındadır. Seyredebilirsiniz. Ee, biliyorsunuz ki Antalya tahminleri mevcut. sekiz koşu, bir altılı var. Dörtlü ve üçlü ganyan ayaklarına da tabii ki tahminlerimizi veriyoruz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Zorunlu değildir ama katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.